Merhaba sevgili dostlar. Sadece kadın parmağına duyarlı televizyon kumandası çıktı desem inanır mısınız? Tabii bu bir hikaye aslında. Bugün televizyon kumandası kimin elinde diyeceğiz. Evlerimizde yaşanan tuhaf bir kargaşadan bahsedeceğiz. Gerçekten böyle bir itişmeyle beraber ortaya çıkan, sen ben yapılan ve çok büyük bir güç unsuru olarak ortaya çıkan kumandanın kimde olduğu, hakimiyetin kimde olduğu ile ilgili konuşacağız. Bunu biraz aslında belki bir çözüm önerisinden daha ziyade içimize, ailelerimize bir ayna tutmak istiyoruz. Fotoğraflarını çekmek istiyoruz. İnşallah ikinci bölümde de sizlerden gelen telefonları alacağız. Hoş geldiniz baba bu arada. Hem de iki kere hoş geldiniz. Uzak diyarlardan geldiniz.
Evet.
Güneydoğu'ya bir yolculuk yaptınız.
Evet,
Batman'a değil mi? Kutlu Doğum vesilesiyle.
Batman.
Nasıl geçti?
Elhamdülillah çok güzel geçti. Yani uzak yolculuk gibi geliyor ama tabii uçakla olunca yaklaşıyor. İnsan sağ salim gidince de güzel oluyor. Yani benim çok umduğumdan çok çok daha güzel geçti. Beklediğimden. İnsanlar, Hayri hocamız yani bir de üçlü, eskiden bazen ikili oluyorduk, bazen tek oluyordu.
Seyfettin Hoca ve Hayri Hocamızla beraber gittiniz.
Bu defa üçlü olduk.
Evet.
Hayri Akıncı da eklenince o da hem sunum yaptı hem konuşmalar yaptı.
Ne güzel.
Elhamdülillah çok ahenkli oldu.
Allah razı olsun. Ne diyelim?
Yani bir şey, oraların bir cevher olduğunu tekrar anladım. Cevherlerin kıymetini bilemeyince de ne hallere düştüğümüzü dün, önceki günkü olayda bu kadar vatandaşımızın, masum vatandaşımızın ölmesinden sonra anlamış olduk. Bu vesileyle onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bu tarz bir katliam olmaz. Hatta bir tek kişinin bile ölmesini istemiyoruz, arzu etmiyoruz.
Evet. Maalesef öyle.
Şimdi Batman'dan sonra bir de ilçesi var ki ben yakın bir ilçe zannediyordum. Yani dikkat etmemiştim ama 73 kilometre uzakta ve yolları tabii biraz daha virajlı, ulaşılması hemen olmayan bir ilçe. Biraz kenarda ama belki de Batman'dan daha yoğun bir şekilde ilgi vardı. Okulun bahçesinde, Sason ilçesi, yani salonda değil de okulun bahçesinde anneler, babalar ve gençler, çocuklar hepsini bir arada görmek bizi gerçekten çok güzel bir temaşaya da sevk etti.
Sason ilçesi mi?
Seyfettin Hoca temaşa yaptırdı. Bulutları seyredin falan diye çok güzel şeyler söyledi. Elhamdülillah güzel ayrıldık ve oralarda çekimler de yaptık. Birazcık olsun ben de yaptım çekim. İnşallah önümüzdeki çarşamba oradan bizi dinleyen izleyicilerimiz varsa haberleri olsun.
Arıların aile hayatını çektim.
Ne kadar güzel.
Evet, arıların aile hayatı. Onları inşallah göstermeye çalışacağız.
İnşallah. Oralarda, o ellerde maneviyatın ne kadar güçlü olduğunu da herhalde müşahede ettiniz, değil mi? Yani maneviyatı güçlü topraklar.
Evet, evet. Tabii maneviyatı çok güçlü ve bizim televizyonumuza da ilgi çok fazla.
Evet, elhamdülillah.
Çünkü belki de her evde çanak var, çanak anten var.
Evet.
Yani televizyonları rahat izleyebilmek için oradaki yaşayan kardeşlerimiz hep televizyon almışlar. İyi mi değil mi ayrı konu. Bugün kumanda meselesinde onu inşallah konuşmaya çalışacağız. Ama bizim açımızdan iyi tarafı şu, Dost Televizyon çok rahat seyredilebiliyor. İnsanların teveccühleri den belliydi. Biz daha fazla konuşmayalım inşallah, önümüzdeki haftaya bırakalım gerisini.
Tamam. Peki. Şimdi televizyon kumandası kimin elinde diyoruz? Dost gibi güzel böyle kardeş kanallar, maneviyatı bizlere hatırlatan kanalları çevirmek, seçmek de tabii bizim elimizde. Ama bugün farklı boyutlarını konuşalım. Televizyon kumandası aslında bizim elimizdeyken biz seçme özgürlüğümüzün olduğunu düşünürken aslında seçtirtiliyor muyuz? Bir sürü kanalların arasından seçim yaparken aslında sınırlı bir şeyin arasından mı seçim yapıyoruz? Yoksa hayatımıza hakim oluyor kumanda bizim. Bunları konuşalım, biraz deşelim, değil mi?
Evet, evet.
Bu arada da televizyonu tekrar dünyamızda gözden geçirelim. Televizyonun hayatımızdaki yerini tekrar herhalde bu vesileyle gözden geçirmek gerekiyor. Aile üyeleri de neler yapıyor şeklinde. Telefonumuz varmış.
Evet.
Alo.
Alo.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler. Sason'dan arıyor herhalde dostumuz. Metin Özmen Beyefendi, Sason Eğitim Kültür ve Daire Başkanı mı? Yardım Başkanı.
Başkanı.
Yardımlaşma var.
Evet, hoş geldiniz yayınımıza.
Yönetim.
Buyurun baba, ben size veriyorum.
Evet, şimdi Metin Bey ben tanıdığım için kumandayı ben ele alıyorum. Nasılsın Metin Bey, iyi misin?
Sağ olun hocam, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Biz tabii kısaca bahsettik bugün. Oradan Sason'dan daha anlatacaklarımız var. Nasip olursa önümüzdeki hafta çarşamba günü, yani bir hafta sonraki aynı programda orada arılarla olan mücadelelerimiz, oradaki güzel hayvanlarla ve çimenler üzerindeki seyahatlarımız, oradaki kardeşlerimizle olan sohbetlerimizi ve konferanstan görüntüleri önümüzdeki hafta göstereceğiz. Diğer kardeşlerimiz de size yardımcı olanlar da o zaman inşallah katılırlarsa memnun oluruz. Biz o zaman siz aramışken biz kısaca sizin görüşünüzü alalım, gerisini önümüzdeki haftaya bırakalım inşallah.
Tamam hocam, İnşallah biz... Tamam hocam, inşallah. Ben de zaten biraz teşekkür etmek için aramıştım aslında. Pazar gündeki programdan dolayı teşekkürlerimi hem Bir Sasonlu olarak hem Sason ilçe halkı adına teşekkür etmek için aramıştım. Hakikaten programa ilçede vatandaşlarımız tarafından böyle çok olumlu tepkiler oldu.
Evet.
Böyle tabir edemeyeceğimiz şekilde bayağı bir olumlu tepki oldu. İlçemiz sizin de bildiğiniz gibi Arap, Kürt, Ermeni, Türk gibi bütün renklerin bir arada yaşadığı bir ilçe. Sizin de bildiğiniz gibi programda bütün renkleri ve yürekleri bir araya getiren Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı andık.
Evet. Evet.
Bu yönüyle program insanlarımız arasındaki birlik ve beraberliği pekiştirdi. Program ortak payda olan iman ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı özellikle hatırlattı.
Evet.
Aynı zamanda gönüllerde İslam'ın kaynaştırıcı ve birleştirici muhabbetinin yerleştirilmesine de vesile oldu.
Evet.
Programda biz Sasonlar olarak bir yerlerde bir zamanlar kaybettiğimiz ve uzaklarda aradığımız özlerin, gözlerin ve duymak istediğimiz sözlerin aslında kendi içimizde olduğunu keşfettik. Kısacası şunu söyleyeyim, bu program Sason semasında hoş bir tada bıraktı.
Evet.
Sizin sunumunuzla ilgili olarak da şunu söylemek istiyorum.
Peki.
Çocuklara bakış açısı yönüyle şunu söylemek lazım. Sizin programdan sonra anneler çocuklarını bir başka sevdi. Çocuklara olan bambaşka duyguların inkişaf etmesine sebep oldu.
Evet, evet.
Maşallah.
Evet, biz de zaten çocukları çok sevdiğimizi ifade etmiştik. Peki Metin Bey, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Böyle katkıda bulunduğunuz için.
Ben bunu da iletmek istiyorum. İlçe halkımızın bu yönde bir talebi var. Benden istediler. Bu yüzden ilçe halkımız sizi en az yılda bir sefer Sason'da görmek istiyor. Yoğun bir istek var. Biz de bunu iletmiş olalım dedik. Hem teşekkürlerini iletiyorlar hem de tekrar tekrar sizleri buralara istiyorlar.
Biz de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sason halkına selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz oradaki kardeşlerimize. Sevgili dostlar, Sason'dan Metin Özmen yayınımıza katıldı. İnşallah önümüzdeki haftada bu konuyla ilgili tekrar görüşeceğiz. Şimdi dilerseniz televizyon kumandası kimin elinde diyelim ve bununla ilgili aile hayatımızın içinden bir fotoğrafımız var. Onu dinleyelim, daha sonra devam edeceğiz. Fatma Hanım sabah yürüyüşünden eve döndüğünde masada bekleyen kahvaltı ile keyifli bir güne başladığını hissetti. Kendi haline şaşırmakla beraber her sabah ne pişireceğim düşüncesini elinin tersiyle "Aman sen de beyim yok nasıl olsa ne bulsak yeriz çocuklarla" diyerek savsakladı. Sonra da kendi haline güldü. Sanki yemeği sadece eşi için yapıyordu.
Televizyonun düğmesine bastığında sabah programları henüz başlamıştı. Kadınlara hitap eden bu programları kaçırmaz, ancak ev derleme ve toplama içerisinde bazen seslerle yetinmek zorunda kalırdı. Kahvaltı masasını toplamadan geçti oturma odasına. Eline aldığı kumanda ile eşinin akşamları uzandığı kanepeye attı kendini. Kanaldan kanala geçen parmakları hızlanırken dünya saltanatı verilmişçesine bir tebessüm belirdi yüzünde. "Yahu ne oldu da ben bu kadar rahatım? Erim evde yok, keyfim beyde yok," dedi. Eşi iş nedeniyle şehir dışındaydı. Eşinin gidişine bu kadar sevinmesini yadırgadı. Hissettiklerini anlamlandırmak istercesine evliliğini ve eşini düşünmeye başladı. Eşi Faruk ne yapardı akşamları? Kısa bir selam kelam faslından sonra yemeği hızlıca mideye indirip televizyon karşısına geçer, ona ayrılmış kanepede uzanırdı. Arada bir kanal değiştiren parmakları olmasa hareket kabiliyetini yitirmiş zannedilirdi. Bu arada çocukların ödevleri tamamlanıp kontrol edilmiş, mutfak görücüye çıkacak gibi düzenlenip çay ve meyve faslı başlamış olurdu. Bu kadar hızlı hizmet, eşinin şekerleme adını verdiği uyku ile uyanıklık arasındaki haline kadar devam eder, elinden kumanda alınmaya görsün anında tepki verir, uyanır, seyredilen kanala bir iki göz attıktan sonra tekrar dalardı. Öyleyse yorgunluk endişesi ortadan kalktığı için mi mutluydu? Kumandayı ele geçirdiği için mi? Elindeki kumandaya bir daha alıcı gözle baktı. Ne vardı bunda? Genelde evlerin oturma odalarında akşam tartışma sebep olacak kadar ne veriyordu insanlara? Kimse elinden bırakmak istemiyordu bu aleti. Elini biraz kaldırıp kumandayı televizyona doğru tutup herhangi bir düğmeye bastı. Sonra başka bir düğmeye, başkasına derken kapatıp açtı. "Buldum" diye bağırdı. Duyanlar yıllardır kaybettiği değerli bir şeyi bulmuş sanırdı. Televizyonu yönetiyordu bu aletle. Sadece istediği kanala geçmek değildi yaptığı iş. Güç veriyordu insana. Onun dediği oluyordu. Güç ihtiyacını karşılıyordu. Akşama kadar yorulan beden kanepede dinlenirken veya başkalarının emrinde ezilen kimlik bu aletle kendini güçlü hissediyordu. Evet, evet bulmuştu. Bu hafta kumanda bende diye yüksek sesle bağırdı. Öyle coşkuluydu ki hayatının kumandasını eline almış gibiydi. Geçen akşamların iletişim kısırlığına yol açan televizyonu aldırmadan iletişimsizliği kumanda aletinde somutlaştırıp ne yapacağını düşündü. Çocuklarla sıcak bir ortam hazırlayıp konuşup gülebileceği akşamlar geçirebilirdi. Kumanda aletini saklayıp televizyona küsebilirdi. Evliliği hakkındaki olumsuz duygu ve davranışlarının, hatta yorgunluğunun tek sebebi ilan ettiği kumandayı unutamayacağı bir ceza da verebilirdi. Kumanda aletini yok edip aile hayatının kumandasını eline geçirmeli, tek düze akşamlardan kurtulmak için şansını zorlamalıydı.
Evet, Fatma Hanımlar herhalde kendimizi hatırladık Fatma Hanım da, değil mi? Bazı hanımlar kendisini görmüşlerdir herhalde.
Evet.
Beyler evde olmadığı zaman acaba hakimiyet bize mi geçiyor? Beyimiz eve geldiği zaman da, eşlerimiz eve geldiği zaman da Süleyman kimse mühür onda mı oluyor? Yani böyle bir anlayış mı oluyor? Hakimiyet kimde oluyor? Ve eline kumandayı alan evin en güçlüsü mü oluyor? Bunu herhalde düşünmek lazım, sormak lazım. Ama genelde şöyle bir baktığımızda Türk ailesinde, yaşantısında çoğunlukla kumandanın beylerde olduğunu görüyoruz. Zaman zaman da resimlerde, ailelerin resimlerinde gördüğümüz gibi hanımlar da zoraki bir şekilde ellerinden alabiliyorlarsa o güç unsurunu alıyorlar bazen, ama bu bazen de tartışmaya neden olabiliyor.
Acaba o senin dediğin gibi mi? Biri arkadaşımız diyordu. Şu akşam şu dizi var, sıra hanımda. Ertesi gün şu dizi var, sıra hanımda diye bütün haftaları doldurdu böylece. Yani gündüz kendisi işte, akşamda dizilerden dolayı bir espri yapmıştı arkadaşım birisi de.
Şimdi ben hanımlar canibinden bir herhalde fotoğraf çıkarıyorum. Siz de beyler canibinden her iki tarafında olduğunu düşünüyorum aslında.
Evet, evet.
Evlerde her iki camianın da yaşandığını düşünüyorum.
Tabii, tabii. Bu artık bir istatistik yapılsa veya bir araştırma yapılsa belki ufak tefek oynamalarla birilerinin biraz daha fazla duruma hakim olduğu, kumandaya hakim olduğunu gösterir. Yalnız ben çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Beğenmezsen sen şey yapabilirsin veya izleyicilerimiz itiraz edebilir bana.
Estağfurullah.
Bu zamanın en büyük cihadı televizyon karşısındadır.
Evet.
Bu zamanın en büyük cihadı televizyon karşısındadır. Eskiden
Kapatmak şeklinde mi?
kapatmak, açmak, alternatifini bulmak, alternatifini kurmak, alternatifini seyretmek ve seyrettirmek veya kumandaya hakim olmak. Kumandaya hakim olmak. Yani televizyonun karşısında televizyonun oyuncağı olmamak. Sen istediğin zaman bana kendini seyrettirirsin değil, ben istediğim zaman seni açarım, canım sıkıldığı zaman kapatırım, istediğim an hiç sen benim yanımda yoksundur, 10 yıl yoksundur benim karşımda. Şimdi senin küçüklüğünde cep telefonu var mıydı?
Sen benim çocuğumsun. Sen benim küçüklüğünde cep telefonu var mıydı? Hatırlamıyor musun yoksa?
Yoktu. Yoktu.
Bilgisayar var mıydı?
Yoktu.
Yoktu.
Hatta televizyonda yeni yeni siyah beyaz, yeni yeni belli saatlerde açılıyordu.
Televizyon vardı, yeni yeniydi. Evet, yeni yeniydi. Bazı belli saatlerde ve yıllarca da bizim evimizde olmadı.
Evet.
Yıllarca da olmadı. Şimdi dolayısıyla benim çocukluğumda radyo bile yoktu. Bizim evimizde yoktu.
Evet.
Belki bazı evlerde nadiren ağaların evlerinde falan veya belli meydanlarda, kahvehanelerde vardı. İnsanlar yığmaca herhangi bir maç için falan seyri dinlemek için oralarda toplanıyorlardı.
Evet.
Şimdi ben eğer o zaman olsaydım, o zaman Çocuk ve Biz programcısı olsaydım, daha sonu güzel sonuçlara Cenab-ı Hak bizi nail edebilirdi.
Evet.
Çünkü bizim anlattıklarımızı silip süpüren aletler yoktu. Şimdi anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Ha tamam ben bunu yapayım, uygulayayım diyor hanımefendi veya baba uygulayayım diyor ama akşam kumanda savaşı başlıyor. Dolayısıyla aile toplantısı yapamıyorlar. Hanımefendi bizim anlattıklarımızı beyine anlatmak istiyorsa anlatamıyor. Buna benzer durumlar var.
Çoğu zaman beyler televizyonun karşısında uyuklamış kalmış olabiliyorlar.
Kalmış olabiliyorlar.
Yani bütün günün yorgunluğuyla zaten eve geliyor.
Evet.
Bir şey dinlemek istemiyor.
Bir şey dinlemek istemiyor. Ben yorgunum diyor. Ben dinleneceğim diyor. Zamanın kaybetme ve insanların kendi aralarındaki iletişimi koparma zararı ayrı.
Evet.
Ben şimdi tam onun üzerinde de durmuyorum. Ama yaptığı tahribat, beyinlerde yaptığı tahribat. Mesela 10 yaşına kadar çocukların da beyin gelişimi oluyor. Tam beyin gelişiminin olduğu sırada beyni olumsuz etkileyen bir makine var karşımızda. Dolayısıyla siz istediğinizi vermekte zorluk çekiyorsunuz. Öyleyse kumandaya hakim olup da çocuğunuzun beynine saldırıyı engelleyebiliyorsanız en büyük cihat budur. Çünkü cihatta saldırıyı engelleme esası vardır.
Evet. Hı hı.
Saldırıyı. Yani düşman, etraftaki düşman saldırılarını siz engelliyorsunuz. İşte büyük bir cihat kazandınız.
Hı hı.
Onları mağlup ettiniz, daha büyük bir cihat sevabı kazanıyorsunuz.
Evet.
Böyle bir durum. Peygamber Efendimiz çocuğunu bir defacık tedip eden, edeplendiren bir sağ miktarında sevap kazanır. Yani adeta bir cihat, çocuğunuzu güzel terbiye ettiğiniz zaman 2 kilodan fazla ikramda bulunmuş oluyorsunuz. Bir defacık terbiye ettiğiniz zaman terbiye edemiyorsunuz, terbiye ediyorlar.
Yani başkaları sizin çocuğunuzu sizin evinizin içinde ve sizin gözünüzün önünde. Sizin gözünüzün önünde. Şurada çocuk var. Bu çocuk başkasının elinde. Sizin elinizde değil. Siz çocuğunuzun gözüne hakim olamıyorsunuz. Siz çocuğunuzun beynine, kulaklarına hakim olamıyorsunuz. Çocuk sizin sesinizi değil, başkalarının çirkin sesini duyuyor.
Evet.
Sizi görmüyor çocuk, başkalarının güzel, kendine göre güzelliklerini görüyor. Amerika'da yapılan bir araştırmanın sonucunda şu anlaşılmış: %70 çocuklar babalarını evde istemiyorlar.
Televizyon kumandasını eline alacak diye mi?
Kumandasını tabii, kumandayı eline alacak diye çocuk babasını istemiyor. Siz ergenlik dönemine kadar binlerce defa şiddet programı izliyor çocuk.
Evet.
Buna benzer durumlarla karşı karşıya kalıyor. O bakımdan ben bu üç cep telefonu, televizyon ve bilgisayarın iyi kullanılması, kullanılmaması dedim mi?
Kesinlikle. Evet demiyoruz.
Demiyoruz. İyi kullanılması diyoruz.
Ve sınırlı kullanılması.
Sınırlı kullanılması gerektiğini söylüyorum.
Evet. Şimdi araya gireceğiz ama şöyle de herhalde söylemek lazım. Çocuklardan bahsettiniz. Çocuklarla ilgili olarak da mesela anne baba olmadığı, kardeşler kendi arasında televizyon izlediği zaman da çocuklarda da şunu görüyoruz. Babaya öykündüğü için ya da anneye öykündüğü için, onu taklit ettiği için eline kumandayı alma konusunda kardeşler arasında da kavga oluyor.
Tabii.
Sonra bakıyorsunuz en güçlü o sırada sözü kimin geçiyorsa kardeşler arasında o kumandayı eline alıyor. Dolayısıyla herhalde ikinci bölümde daha çok bu konuyla ilgili de çözüm üretmemiz gerekiyor baba.
Mutlaka onu bir tabii tabii.
Yani ne yapacağız? Televizyon kumandası ile ilgili nasıl bir sonuca ulaşacağız?
Tabii tabii.
Bir çözüm üretmekte herhalde fayda var. Sevgili dostlar, aramız var. Aradan sonra görüşeceğiz.